Bismillahirrahmanirrahim. Ve id ahadna minen nebiyyine mithakahum ve minke ve min Nuhin ve İbrahim ve Musa ve İsa ibn Meryem ve ahadna minhum mithakan galiza. Sadakallahu lazim. Ahzab suresi yedinci ayet diyor ki hani tebliğ vazifelerini yerine getirmeleri için o peygamberlerden de sağlam sözler almıştık. Senden de ve Nuh, İbrahim, Musa ve Meryem oğlu İsa'dan da ve onlardan pek sağlam bir söz aldık. Burada beş peygamberin adı sayılıyor. Nuh bir, İbrahim iki, Musa üç, İsa dört ve peygamberimiz beş. Dolayısıyla bu beş peygamber neden bahsedilmiş? Bunların hem kitapları var, hem şeriat sahibi büyük peygamberler, hem ulul azim peygamberler. Onlardan söz aldık diyor ve onlar da görevlerini yaptılar, sözlerine sadık kaldılar. Cenab-ı Hak sözüne sadık kalan insanları övüyor. Cayan insanları, dönen insanları da münafık kabul ediyor ve çok kızıyor. Bu sayfanın devamında, ayetlerin devamında mesela on ikinci ayette diyor ki o zaman münafıklarla kalplerinde bir hastalık, itikat zayıflığı bulunanlar demişler ki Allah ve Resulü bize sadece boş bir vaatte bulunmuş. Böyle diyorlarmış. Rivayete göre münafıklardan biri Muhammed bize bir yandan Roma ve İran'ın fethini vaat ediyor. Diğer yandan da biz korkumuzdan meydana çıkamayıp hendek kazıyoruz demiş. Hendek Savaşı'nda hendek kazılırken müminlerin maneviyatını kırmış, gayretini kırmış, adeta dalga geçmiş Müslümanlarla. Sorsan o da Müslüman ama münafık. Yani ne demiş? Muhammed bize bir yandan Roma ve İran'ın fethini vaat ediyor. Peygamberimiz öyle demişti. Orada büyük bir kaya çıktı. Onu kırmak için her balyozu vurduğunda İstanbul'un alındığını, Roma'nın yıkıldığını, İran'ın yıkıldığını görüyorum. Hepsini alıyoruz diyor. Ama bu münafık ertesi gün diyor ki e madem oraları alacağız, şimdi niye bu hendeği kazıyoruz? Münafıkların, itikadı zayıf olanların anlamadığı budur. Çile çekmeden, ızdırap çekmeden, hiçbir emek sarf etmeden başarı olamaz. Sonunda mutlaka Allah'ın, Resulullah'ın, evliyanın söyledikleri olur. Ama çileyle olur. Öyle bedavadan bir eli yağda bir eli balda katiyen olmaz. Yine o vakit onlardan, o münafıklardan bir taife, ey Yesrib, Medine halkı, burada sizin için duracak yer yok, hemen dönün demişti. Onlardan bir fırka da gerçekten evlerimiz açık, korunmaya muhtaç diyerek peygamberden izin istiyordu. Halbuki o evler açık değildi, sadece kaçmak istiyorlardı. Savaştan kaçmak istiyorlar. Öyle zayıf itikatlı insanlar zoru gördüğü zaman hemen kaçarlar, kaçmak isterler, değişirler. Hem Medine'nin etrafından üzerlerine girilseydi de sonra kendilerinden, o münafıklardan fitne çıkarmaları, dinden çıkmaları istenseydi mutlaka bunu yaparlardı ve bunda fazla gecikmezlerdi. Yani diyor ki kafirler Medine'yi alsaydı bu münafıklara da deselerdi dinden dönün, hemen dönerlerdi diyor. Dava adamıyım diye çıkıp Sonra dönen bir sürü insanlar oluyor. İhanet eden bir sürü insanlar oluyor. Önde görünüyorlar ama rahat zamanında. Ne zaman ki çile başlıyor, takip başlıyor, hapis başlıyor, savaş başlıyor, hemen korkuyorlar, kaçıyorlar. Karşı tarafa geçmeye hazırlar. Karşı tarafın düşmanın tekliflerini açıklar, hemen o tarafa geçiyorlar. Allah bu ayetlerle bizi bunu anlatıyor. Yani sadece peygamber dönemini hikaye etmiyor. Kıyamete kadar durum böyle olacak diyor. Bir davaya inanıyorsanız aynı Nuh gibi inanın, İbrahim gibi inanın, Musa Aleyhisselam gibi inanın, İsa Aleyhisselam gibi inanın ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam gibi inanın. Yani bir elinize güneşi, bir elinize ayı verseler davanızdan dönmeyin. Eğer davanızın hak olduğuna inanıyorsanız her çileye razı olun diyor ayetler. Allah ayağımızı dinde sabit kılsın, mümin olarak yaşasın, mümin olarak öldürsün, mümin olarak haşretsin. Amin.